Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle de enfeksiyon oynayacağız. Şu an burada bir facia desem, kavga <laughs> desem, her şey var. You okay falan filan. Burada kavga içinde olan herkes İngiliz. Ve burada gerçekten büyük kavga çıkmış. Yani orada kapatınca ölmeyeceğini mi zannediyorsun? Ha, oraya kapatınca kendi... Evet. Klavyeyi kırdım. Adamın yüzünü kapattım. Koş koş. Oh. Arkadaşlar işte bu tarz şeyler ol yaşayacağız. Bakalım ben ne kadar enfeksiyon olmadan dayanacağım. Bu arada bu videonun challenge'ı enfeksiyon olmadan ne kadar süre oldu. Tam oldu. Oldum sayılır. Abi elektrikler giden server'a denk geldi. Şimdi bakın, eğer elektrikler gitti mi buraya gelin. En karanlık yer ve elektrikler gidince hiç kimse buraya gelmeye akıl etmiyor. Ama birisi gördüyse ayrı. <laughs> Enfeksiyon gördüyse artık ayva yemiş demektir. Şimdi onunla arkadaş olmayı denesem mi? Bence deneyelim. Denerken <laughs> enfeksiyon oluruz. Sonra aldık başımıza dert olur. Çünkü videonun challenge'ı bu. Hop. Gel. Neyse. Biraz da etrafı da gezmek istiyorum ama burada facialar çıkıyor ve evet. Başımı aldım böyle. Hiç kimseye sataşmazsam bana düşman çıkmazdı. Hatta hiç sopasız duracağım. Sopasız da takım. Ha bak, birisiyle takım oldum mesela. Birisi saldırdı, belki korumak ister. Ama şimdi Luse'u şunu öldürmeye çalış. Neyse. Bu arada birisine bulaşırsam düşman çıkar. Sonra ayvayı yerim. Ondan hiç düşman çıkarmak istemiyorum. Ve düşman çıktı. Ayvayı yerim. Ama en azından hareket ve buna takımız engelleme çalışsana. Dövüş olan bir işler.
Arada da bakıyorum. Şu an Allah'ım. Evet, challenge'ı kaybettik. Video buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu yayınladıktan sonra hemen normal şekilde çekeceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp unutmayın. Bu galiba resmen enfeksiyon olma speedrun'ıydı resmen. Bay bay. Rüzgar hadi. Video bitiriş. <laughs>